Herkese yeniden merhaba. Dersimizin beşinci ünitesiyle çalışmalarımıza kaldığımız yerden devam edeceğiz. Arka arkaya şekilde olacak şekilde son beş, altı ve yedinci üniteleri hızlıca paylaşacağım. Böylelikle bu dersimizi de tamamlamış olacağız. beşinci ünitede özel gereksinimli çocuklar ile ilgili önemli bulduğum yerlere değineceğim arkadaşlar. Birinci maddede birçok tanımlama var. Bu tanımların hepsi özel eğitimle ilgili kavramların tanımları. Bilmenizde fayda olduğunu düşünüyorum. Hızlı bir şekilde giriş yapayım. Zedelenme, sapma. E, nedir bu kavram? Açıklayalım. Bireyin çeşitli nedenlerle psikolojik, fizyolojik, anatomik özelliklerinde geçici ya da kalıcı türden bir kayıp ya da işleyiş bozukluğuna bağlı olarak organların işlemlerini ve görevlerini yerine getirememesi durumuna zedelenme, sapma diyoruz. İkinci önemli kavramımız yetersizlik kavramı arkadaşlar. Bireylerin e, zedelenme ya da sapma sonucu e, bir takım sorunlar yaşaması durumuna yetersizlik diyoruz. Özür engel kavramına bakalım. Bireyin yetersizlik, yaş, cinsiyet, sosyal ve kültürel faktörlere bağlı olarak rollerini yerine getirememesi durumudur özür engel. Bir diğer önemli kavramımız özel gereksinimli birey. Ne demektir bu? Bireysel ve gelişim özellikleri ile eğitim yeterlilikleri açısından akranlarından yani yaşıtlarından anlamlı düzeyde farklılık gösteren birey özel gereksinimli bireydir arkadaşlar. Özel eğitim ile devam edelim. Özel eğitim kavramını şöyle açıklayabiliriz. Bireysel ve gelişim özellikleri ile eğitim yeterlilikleri açısından anlamlı düzeyde farklılık gösteren bireylerin, yani bu bireylere yukarıda hemen belirttiğimiz gibi özel gereksinimli birey diyorduk zaten. Eğitim ve sosyal ihtiyaçlarını karşılamak üzere geliştirilmiş eğitim programları ve özel olarak yetiştirilmiş personel ile uygun ortamlarda sürdürülen eğitime özel eğitim denir arkadaşlar. Bir diğer önemli kavramımız ise kaynaştırma, bütünleştirme kavramıdır. Hemen bunu biraz açalım. Kaynaştırma, bütünleştirme yoluyla eğitim uygulamaları özel eğitim ihtiyacı olan bireyin, bireylerin her tür ve kademede diğer bireylerle karşılıklı etkileşim içinde bulunmaları ve eğitim amaçlarını en üst düzeyde gerçekleştirmelerini sağlamak amacıyla destek eğitim hizmetleri sunularak akranlarıyla yani yine yaşıtlarıyla birlikte tam zamanlı ya da özel eğitim sınıflarında yarı zamanlı uygulanan eğitimin adıdır arkadaşlar. Bir diğer önemli kavram Rehabilitasyon kavramı. Bireyin çeşitli nedenlerle oluşan kalıcı ya da geçici yetersizliklerinin ve iş ile günlük yaşantısındaki kayıplarının belirlenmesi, bununla birlikte psikolojik, sosyal ve mesleki açıdan da destekleyerek günlük yaşamdan bağımsız olmasını ve sosyal rollerini yerine getirmesini sağlayarak eğitimi de içine alan yaşam boyu devam eden yaklaşımlar bütününe rehabilitasyon diyebiliriz arkadaşlar. Evet, önemli kavramlar bu şekildeydi. Şimdi burayı çizmeyi gözümden kaçırmışım. Hemen ikinci maddeyle devam ediyorum. Özel eğitim alanında yapılan çalışmalar Osmanlı döneminde Enderun mektepleriyle başlamıştır. üç. İstanbul, burada farkındaysanız biraz tarihçeye giriyoruz aslında birkaç maddede. İstanbul Sultanahmet'te bin sekiz yüz seksen dokuzda Grati Efendi'nin İstanbul Ticaret Mektebi'nin bir bölümünde Sağırlar Okulu açılmasıyla sistemli ilk özel eğitim çalışmalarının temeli atılmıştır. Hem genel kültür olarak hem de sınav için bilmemiz gereken güzel, hoş bir bilgi bu da. Bu otuz yıl kadar eğitim verdikten sonra yaklaşık yirmi beş kırk arası öğrenci sayıları vardı. otuz yıl sonra bin dokuz yüz on dokuzda kapatılmıştır. dört. Yine tarihçeyle devam ediyoruz. İzmir'de bin dokuz yüz yirmi birde Körler Okulu kurulmuş ve bin dokuz yüz yirmi üç yılında bunu Sağırlar Okulu izlemiştir. Önceleri Sağlık ve Sosyal Yardım Bakanlığı'na bağlı olan bu okullar bin dokuz yüz ellide Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlanmıştır arkadaşlar. Beşinci maddemiz yine tarihle ilgili bir madde. Atatürk tarafından bin dokuz yüz yirmi üç yılında uluslararası nitelikte Cenevre Sözleşmesi imzalanması özel eğitim açısından önemli bir adım olarak kabul edilir. Bu bilgiler şu bakımdan önemli. Sınavda madde olarak karşınıza çıkarsa ya da soru olarak ya, aşina olmanızı sağlayacak en azından. Hiç duymadığınız bir bilgi olmaz. altı. Özel gereksinimli çocukların hakları ilk kez bin dokuz yüz altmış bir Anayasası ile yasada yer almıştır. Bunu da unutmayalım.
Özel eğitim açısından bin dokuz yüz yetmiş üç yılında yürürlüğe giren bin yedi yüz otuz dokuz sayılı Milli Eğitim Kanunu önemlidir. sekiz. Özel gereksinimli çocuklara fırsat eşitliği ve eşit katılım sağlamada bin dokuz yüz doksan yedi yılında yürürlüğe giren beş yüz yetmiş üç sayılı Özel Eğitim Hakkında Kanun Hükmünde Kararname çok etkili olmuştur. dokuz. iki bin beş yılında beş bin üç yüz yetmiş sekiz sayılı Özürlüler Kanunu yürürlüğe girmiştir. on. Özel gereksinimli olma nedenleri. Şimdi bunun iki temel nedeni var arkadaşlar. Öncelikle yapısal nedenler, kalıtsal bozukluklara değineceğiz. Nedir bunlar? Down sendromu, Fragile X ve Turner sendromu yapısal nedenler, kalıtsal bozukluklar için örnektir. Hemen e, bunu açıklayacağım ben şimdi sizler için. Sonra ardından gelen maddelerde özel gereksinimli olma nedenlerinin ikincisine değineceğiz. Down sendromu ile devam edelim. Mongolizm olarak da bilinir Down sendromu. Doktor John Langdon Down soyadından geliyor zaten tarafından ilk kez bin sekiz yüz altmış altıda ortaya koyulan Down sendromu kalıtsal bir bozukluktur. Zeka bölümü yani I Q yirmi beş yetmiş puan arasında değişir. Bu değerler eğitimle arttırılabilir bir miktar. on ikide e, Fragile X ile devam edelim. Adını X kromozomu üzerindeki karakteristik değişiklikten dolayı kırılma anlamına gelen yapıdan almıştır. Erkeklerde daha sık görülür. Bu duruma sahip bireyler dar ve uzun bir yüz, öne çıkıntılı alın ve çene yapısı, büyük kulaklar ve hafif dereceden ağır derecelere kadar değişebilen zeka yetersizliğine sahiptir. Turner sendromu ile devam edelim. Kız çocuklarında X kromozomlarından birinin eksikliği veya yapısal olarak anormal X kromozomuna sahip olma sonucunda ortaya çıkan ve ortalama iki bin beş yüz canlı kız doğumda bir, bir olarak görülen kalıtsal hastalıktır. Farkındaysanız Turner sendromu kız çocuklarında görülüyor. E, Fragile sendromu ise çok yüksek oranda erkek çocuklarında görülüyor. En büyük farkları aralarında bu, unutmayalım yine. on dört. E, hatırlayacağınız gibi onuncu maddede özel gereksinimli olma nedenlerinin birincisine değinmiştik. Bunlar yapısal nedenler, yani kalıtsal bozukluklardı. Down sendromu, Fragile X ve Turner sendromu, unutmayalım bunları. on dördüncü maddesinde ise ikincisi olan edinilmiş ya da oluş zamanına göre nedenlere değineceğiz. Bunlar kendi içerisinde üçe ayrılıyor arkadaşlar. Doğum anı, doğum öncesi, doğum anı ve doğum sonrası olarak ayırabiliriz.
Ee, zaten daha önceki birinci sınıf derslerinde olsun bunu fazlasıyla gördük. Doğum anı, doğum öncesi ve doğum sonrasında yaşanabilecek problemler neler. O yüzden tek tek tekrar değinmiyorum. Gerekli gördüğüm kadarıyla değineceğim. on beş. Doğum travması için risk oluşturan faktörler nelerdir? Onlara göz atalım. Gebelik yaşına göre dört bin beş yüz kilogram üzeri doğan bebekler doğum travması için risk, risk oluşturur arkadaşlar. Gebelik yaşına göre bir bebeğin dört bin beş yüz gram üzeri doğması oluşturabilir daha doğrusu. Vajinal yoldan e, makat doğumu e, doğum travması için yine risk oluşturan bir faktördür. Doğum esnasında yaşanan kazalar yine bir faktördür. Annenin pelvis çapının küçük olması e, yine doğum travması için risk oluşturan bir faktördür. Anne yaşının küçük olması ve çoğul gebelik ve fetüs anomalileri doğum travması için risk oluşturan belli başlı faktörlerdir arkadaşlar. Yine bu altı faktörü de unutmayalım doğum travmasında risk olarak. on altı. Özel eğitimde ilk ve temel ilke tabii ki de öncelikle tanılamadır. on yedi. Değerlendirme. Tıbbi ve tanılama ile değerlendirme olarak ikiye ayrılır arkadaşlar değerlendirme. on sekiz. Özel gereksinimli çocukların sınıflandırılması. Konuşma ve dil bozukluğu olan çocuklar, işitme engelli çocuklar, zihinsel engelli çocuklar, ortopedik engelli çocuklar, görme engelli çocuklar, öğrenme güçlüğü gösteren çocuklar, üstün zekalı ve üstün yetenekli çocuklar ve uyum güçlüğü gösteren çocuklardır. Özel gereksinimli çocukların bu sınıflandırılmasına şöyle bir yıldız eklemek istiyorum. Sınav için gerçekten önemli, karşınıza gelebilir özel gereksinimli çocukların sınıflandırılması konusu. on dokuz. Bireyin engeline ad koyma, derecesini ve bireyin bundan etkilenme durumunu belirleme tanının açıklamasıdır arkadaşlar. Yine yıldızlı bir madde. yirmi. Milli Eğitim Bakanlığı Özel Eğitim Hizmetleri Yönetmeliğinde özel eğitimin e, tanımına değineceğiz. Özel eğitime ihtiyacı olan bireylerin eğitim ihtiyaçlarını karşılamak için özel olarak yetiştirilmiş personel, geliştirilmiş eğitim programları ve yöntemleri ile onların özelliklerine uygun ortamlarda sürdürülen eğitim olarak tanımlanır. Yine önemli bir madde yirminci maddede.
Ben yirmi bir ile devam ediyorum. Yine yirmi bir ve yirmi ikide sınav için gayet önemli yıldızlı iki madde bu ünitemiz için. yirmi bir. Türkiye'de sistemli ilk özel eğitim çalışmalarının temeli bin sekiz yüz seksen dokuz yılında atılmıştır. Unutmayalım arkadaşlar. E, videomuzun başında zaten bu tarihe değinmiştik. yirmi iki. Özel gereksinimli çocukları belirlemek ve rehberlik etmek için kurulan ve bugünkü rehberlik ve araştırma merkezlerinin temelini oluşturan merkezin ismi Psikolojik Servis Merkezi'dir. Yıldızı ekledim, gördüğünüz gibi sınav için önemli bir madde bu da arkadaşlar. altıncı ünitede buluşmak üzere, iyi çalışmalar diliyorum. Şimdilik hoşça kalın.